I am cat oynuyorum resmimize geçmediğim videoya. I am cat oynuyorum resmimize geçmediğim videoya. Evet arkadaşlar, bu yeni çıktı ve resmi yapımcı. Ben normalde önceden video çekmiştim ama efektli sesim pek belli olmadığı için yapmadım ve bugün babaannemize neler yapacağız? 2 metre attık ve tekrar atacağız. Yemek falan pişiriyoruz. Orada hadi neler neler. Ama yemek yemiyoruz işte. Oturun. Babaanne al ye. Taş beni. Bu arada başka yerlere de gidebiliriz. Onun için seviye atlamamız lazım. Neyse hadi bakalım. Babaanneyi şimdi 2 metre atlayacağım. Ama biraz sonra ne yapacağım? Şuradaki görevlerimizi yapacağız. Bastım ona, ne oldu basınca? Bastım. Ne istiyor lan bunu? Sonra buna basacağız. Aa evet. Öyle desin. Aa, ekmek kutusu mu açacağız şimdi? Ne bileyim ya. Galiba öyle yapacağız. Mama. Bu arada arkadaşlar evimizi temiz tutuyoruz. Mesela şu an evimizi temiz. Ay düştü sandım, niye ne çabuk düştü. Bu ne kadar küçük görüntü. Haberin var mı babaanne bunun ne kadar küçük görüntü olduğunu? Bak. Açacağız şimdi bunu. Resimdeki ne lan? Anlamadım, siz resimdekini anladınız mı? Ekmek mi? Bir. Yok lan. Galiba şu farenin şeyi yaptım. Bu. Bunu patates. Bakalım başlatalım. Vur. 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 Çek git önümden. 6. Miyav 7. Miyav 8. Miyav 10. Miyav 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 miyav.
Miyav. Miyav. Miyav. Miyav. Aa, bu köstebek oyunu diğer görev. Ulan diğeri ne lan? Miyav. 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 En bak 20 yapmazsam ne olayım? Ya. 8 zaten. Ama hadi. Hadi ya 30 olayım. 30. 30. 30 30 30 30. 30 30 30. Hah, oldu. 31 32 falan onları hep geçtik. Ya konu sevmedim zaten, ben sırf görev için yaptım. 5 tur oynamamız lazım. Ne var orada? Diğer görev nerede şimdi? Diğer görevi görev yapmıyor. Bu ne mesela babaanne? Düşüncemi içmiyorsun değil mi? Bu bardaklarla. Çünkü bardak nazar. Bunu görüyorum da inşallah içinde su vardır. Yoksa bunu senin kafanda parçalarım. Yarıştaki akşamlar gibi de savaşırız. Şimdi gel, gel, gel. Savaş demek bu. Hı. Korkmuyor musun? Hı. Thanos'sun sen. Patlıcana benziyorsun. Hı! Çatal. Thanos o. Thanos mu? Çatal lazım. Çatal. Senin yanmak için çatal kullanacağım. Sen artık Thanos'sun o yüzden. Lan. Allah Allah. Bunu sana batırırım. Geç şöyle boynuna batır. Lan. Çatalım. Aa, çatal gitti. Ben onu da senin boynuna batıracaktım. Buradaki ne? Aslında babaannem bilgisayarını hackleyebilir miyiz? Ondan bakarsak. Allah senin gibi reklamı kahretsin ya. Kıracağım seni. Kıracağım seni. Hemen görevimi istiyorum. Hemen görev ne? Tu. Bismillah.
Şöyle bir mantıklı düşüneceğim. Bunu atarsam babaanne benim ağzıma idame etmez. Aha bekle. Tam otobüste ağzına bir şey çıkacağım. Sosis sosis. Acı biber, acı biber, acı biber. Bir şey yedirebiliriz. Git biraz sen böyle. Gitsin sen de. Otur. Otur, otur, kalkma. Kalkma sen de. Kalkma otur. Hı, kalktı sandım. Otur. Aç, aç ağzını. Aç ağzını sok şunu. Sok şunu. Soksana şunu. Babaanne ben de senin kucağında bir şeyler izleyebilir miyim? Ha? Babaanne. Babaanne senin dünyadan haberin var mı? Baba senin işlerin var mı? Göster. Babaanne sana diyorum, sana diyorum. Sana diyorum kız. Sana diyorum. Televizyon bomboş, sen ne açıp izliyorsun? Allah. Babaanne. Ha eski kasının şeyi olmaz. Lazım çıkılmadı da. Bu arada arkadaşlar bu yapımcı resmi olduğu için tüm her şeyi var. Size dediğim şey. Ve bir sürü daha VR oyunları var VR'daki. Onları da videonun sonunda göstereceğim. Hatta arkadaşlar kasaba falan da gidebiliriz. Onun için ama seviye atlamamız lazım. Bu galiba oydu değil mi ya? O muydu? Bakayım bakayım. Evet bu oydu. Oydu oydu. Zengin olduk kız babaanne zengin. Zengin olduk vallahi senin sayende. İşte gelsin kalkın bana dua et babaanne. Yatınız kalkın dua ve elinizi bilen iyi kişilerin yorum ama kanalını takip edeceğim. Benim de evde çocuklarım bekliyor. Bunlarla savaşmak zorunda değilim. Lütfen yapmayın. Neyse senaryomuzda yaptığımıza göre rahatız. Bu arada dediğim gibi anlamamış olabilirsiniz. Yorumlara ne olduğunu bilen kişiler ilk 3 kişiye kadar takip ediyorum. Siz babaanne zengin olduk. Şimdi buradaki kedinin sayende. Babaanne ben kasabada 2 kilo et alacağım. Açıldı mı ki? O zaman bakalım. Oyunu hala nasıl geçirdiğini bu arada bilmiyorum. Geçilmiyormuş. Ben oraya bakacağım diye bir oyundan attı bu. Neyse. Bu ne lan? Bu görev ne? O görevi anladınız mı siz?
Ha, kitap atmakmış. Oğlum ben bir alemim ya. Bir. En sevdiğim yaramazlık yapmak. 2. 3. 4. O dördü niye saymıyorsun hocam? Adını sayın zaman. Çanta atacağız şöyle. Ama şunu atacağız şöyle. Ha, sen de gel şöyle. Gelecek misin? Lan düşsene. Ay senin gibi kitabım ben. Allah'ım ya. Allah'ım sen beni koru. Aa ne güzel aldık. Aldık da ne oldu hepsi. Garaj açıldı değil mi? Garaj mı açıldı? Yani ne garaj açılsın? Ben garaja gitmek istiyorum. İsyan yapalım. Yeminle isyan çıkartalım. Garaj çıkardı falan diyorum benim. İngilizcem sıfır. İngilizce sıfır benim. Benim İngilizce sıfır. Ay, düşmeden şunu yatalım bunu yatalım kalkalım öyle yapalım. Burada bu oyun şey böyle internetsiz de oynanıyor. İnternetsiz kapatırsanız oynamanızı tercih ederim. Çok reklam çıkıyor. İnternetsiz kapatın o yüzden. Ama şimdi bir sürü görev yaptık. Yani şimdi babaanneyi pa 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 yapma zamanı. Ne oldu lan bu? Neye baktın lan? Ne diyor yine? Good morning mi? Good morning sana. Neyse. Ne diyor? Tamam. Tamam, tamam anladım anladım. Evden kaçmak. Ne? Buzdolabının üstüne çıkmak. Ben de kapının üstündeyiz diye gördüm. Kızlar çıkmasın. Babam benim için. Kaç kaç kaç. Bak bana koş. Arkana bakarsan ağzına edilmişim belki görürsün. Tabii daha o yanlış biliyor. Evet gerçekten buzdolabıymış. Allah kahretsin. Ama benim istediğim şey garaja gitmek ya. Allah kahretsin. Allah seni. Babaanne.
Babaanne yüzünden bakın bunlar başıma. Aa balon. Oğlum balon patlattık lan. Lan görev şeyimiz de arttı. Balon patlatmak mıymış? Yok artık ben görev yapmak istemiyorum. Gelin ben burayı dağıtmak istiyorum. Ah. Ne yapılıyor lan? Yaşatmamı mı bekliyorsun seni? Yağmasam yaşatmayacağım seni. Yiyeceğim seni. Tabii babaanne de ben de yemiyoruz. Yemiyoruz daha çok. Ne reklam çıkıyormuş Allah kahretmesin ya. Bu zaten yüz şansım benim bu olurdu. Gel sen de buraya. Dur sen de böyle. Git sen de böyle. Gel sen de böyle. Dur sen de böyle. Ama şimdi bas şunu şöyle. Şöyle aç. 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 Bekle. Bekle. Ha. Ana bak çıkı. Hem de soslamayı yaptık balık. Hı. Neyse. Neyse hadi bakalım. Hadi bakalım. Neyse neyse neyse. Neyse. Canlarını kesmem lazım. Uy. Katilcilik desem var. Maymunla mutfakçılık desem var. Kedicilik desem zaten saymazsan çok ayıp edersin. Onu da koyduk içine. Bakın bir dilim çok koyarsanız olmaz. Bir dilim önemli, önemli, önemli. Ondan bu kadar ben ne şeymiş. Diğer malzemelerle çünkü salata yapacağız. Hı. Salatalık malzeme kaldıysa. Kaçmak neyse. Şöyle yap. Şunu yap, sadece şunu açıyoruz. Tekrar şuna basacağız. Oh yan yan yan. Bunlar niye yapmıyor lan? Yansana be yok. Aa bak. Şimdi böyle oldu ya. Ama şimdi böyle al. Bekletmeden yalan söyleyenin diline sığınırım.
Bunları kestiniz ya, bunlar çok önemli. Acısı bol. Ama bak, biz bunları kemer ettik, Allah kahretmesin anlatacağım diye. Hemen bunu iyileştireceğiz, yıka. Koy şuraya. Hadi bakalım. Suyu açalım. Allah kahretmesin lan. Balık yıkanacaktı. Balık. Emoji iyi misin? Yani ben bunu kapatmayı unuttum, doğru ya. Bak bu iyi. Bu azıcık idare eder. Oğlum ya, yakmayayım ya. Bir şey de yakma. Yakma be pro, bir şey de yakma, neyse. Görüşmek üzere, devamı Part 2'de. Abone ol.